Akşam olur, güneş batar, gönül derdine dert katar. Bu toprakta neler yatar, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Dünya fani, kalk gidelim. Hakka kul ol, Hakka eğil. Ey dostum sen şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Ey dostum sen şunu iyi bil, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Kimsenin kalbini kırma, seven kulların ayırma. Fırsat eldeyken kaçırma, sen de bir gün öleceksin. Tövbe et, yalvar Allah'a, bir daha dönme günaha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha. Bu dünyadan göçüp giden geriye dönmez bir daha.